Merhaba, Türkiye'nin iklim sırlarını, yani o gizemli iklim kodunu çözmek için hep birlikte keyifli bir yolculuğa çıkalım diyorum. Hadi başlıyorum. Şu soruyla başlayalım mı? Bir yanda bozkırlar, bir yanda Karadeniz'in o yemyeşil ormanları, diğer yanda Akdeniz'in sıcacık sahilleri. Peki bütün bunlar tek bir ülkede nasıl bir araya gelebiliyor hiç düşündünüz mü? İşte cevap, bilimin geliştirdiği evrensel bir dilde, yani o bahsettiğimiz iklim kodunda şifrelenmiş durumda. Peki yol haritamız nasıl? Çok basit. Önce bu evrensel kod nedir, ne değildir ona bakacağız. Sonra merceğimizi Türkiye'ye çevirip ülkemizin iklim haritasını çıkaracağız. Ardından 3 farklı şehre konuk olup bu kodun pratikte nasıl işlediğini göreceğiz. Mikroklima denen ilginç bir konuya dalıp en sonunda da tüm bunlar bizim için neden önemli sorusunun cevabını arayacağız. İlk durağımız evrensel iklim kodu. Peki bilim insanları dünyanın bambaşka köşelerindeki iklimleri nasıl oluyor da ortak bir dille anlatabiliyor? Gelin hep birlikte görelim. İşte karşınızda Köppen-Geiger sınıflandırması. Buna iklim bilimcilerin kullandığı evrensel bir alfabede diyebiliriz. Sistem aslında çok zekice. Bir yerin aylık sıcaklık ve yağış verilerini alıyor ve bunu birkaç harften oluşan basit bir koda çeviriyor. Yani bir yerin iklim kimliğini anında okumanızı sağlayan bir tür barkod sistemi gibi düşünebilirsiniz. Ve işte bu da o kodun anahtarı. Baktığınız bu renkli harita gezegenimizdeki bütün iklim bölgelerini bize gösteriyor. Her bir renk kendine has sıcaklık ve yağış düzeni olan farklı bir bölgeyi temsil ediyor. Bu harita sayesinde Amazon'daki yağmur ormanlarıyla Sibirya'nın tundralarını aynı sistem içinde kıyaslayabiliyoruz. Bence harika bir şey. Bu sistemin ne kadar kapsayıcı olduğunu anlamak için şu iki fotoğrafa bakmak yeterli. Bir tarafta hayat fışkıran sıcacık tropik savanlar, diğer tarafta ise yaşamın çok zor olduğu buz gibi kutup tundraları. Köppen sistemi işte bu iki uç noktayı ve aradaki aklınıza gelebilecek her şeyi sadece birkaç harfle sınıflandırabiliyor. Kodun ilk harfi bize bir yerin hangi iklim ailesine ait olduğunu söylüyor. Mesela A harfini görüyorsanız aklınıza hemen nemli, tropik bölgeler gelsin. B sizi kurak çöllere ve bozkırlara götürür. C, bizim de çok iyi bildiğimiz dört mevsimin yaşandığı ılıman iklimler demek. D ise kışların sert geçtiği karasal iklimlerin habercisi. E ise bizi gezegenin en soğuk yerlerine, yani kutup bölgelerine taşıyor.
Tamam, küresel resmi anladık. Şimdi bu dev merceği alıp kendi coğrafyamıza, yani o güzelim iklim zıtlıkları ülkesi Türkiye'ye odaklanalım.
İşte karşınızda Türkiye'nin iklim portresi. Bu harita, ülkemizin ne kadar inanılmaz bir iklim çeşitliliğine sahip olduğunun en net kanıtı. Şu renklere bir baksanıza, her biri ayrı bir iklim tipini gösteriyor ve Türkiye'de bu alt tiplerden tam 10 tane var. Gerçekten müthiş bir zenginlik.
Peki bu kadar çeşitliliğe rağmen aslan payını hangi iklim alıyor? Verilere göre Türkiye topraklarının tam %65'i, yani 3'te 2'si CS kodlu, yani bildiğimiz o yazları sıcak ve kurak geçen Akdeniz ikliminin etkisinde. Geri kalan kısmı ise Karadeniz'in her mevsim yağışlı ılıman iklimleri, İç Anadolu'nun yarı kurak stepleri ve Doğu Anadolu'nun sert karasal iklimleri arasında paylaşılıyor.
İyi de bu kodlar nasıl belirleniyor? Şimdi gelin işin mutfağına girelim ve üç farklı şehrimizin verilerini adeta bir dedektif gibi inceleyerek bu kodları nasıl aldıklarını görelim.
Sahnede üç farklı karakterimiz var. Turizmin kalbi Antalya, Bozkır'ın ortasındaki Konya ve kışıyla meşhur Kars. Bu tabloda onların adeta iklimsel kimlik kartlarını görüyorsunuz. En sıcak ve en soğuk ayları, yaz ve kış yağışları. İşte bu rakamlar birazdan çözeceğimiz o iklim kodlarının temelini oluşturan parmak izleri aslında.
Haydi Antalya ile başlayalım. En soğuk ayının ortalaması bile ılık, o yüzden ana ailesi C, yani ılıman. Kışın neredeyse 900 mm yağış alırken yazın neredeyse hiç yağış almaması ona ikinci harfi olan S'yi, yani yazı kurak özelliğini veriyor. En sıcak ay ortalaması 22 derecenin çok üstünde olduğu için de son harfi A oluyor, yani sıcak yaz. Ve sonuç CSA, bildiğimiz, sevdiğimiz Akdeniz iklimi.
Şimdi rotayı İç Anadolu'ya, Konya'ya çevirelim. Yıllık toplam yağışı az olduğu için ana kategorisi B, yani kurak. Tam bir çöl değil de bozkır olduğu için ikinci harfi S oluyor, yani step. Yıllık ortalama sıcaklığı 18 derecenin altında kaldığı ve kışları sıfırın altına düştüğü için de son harfi K oluyor. Bu da Almanca kalt, yani soğuk kelimesinden geliyor. Ve işte karşınızda BSK, soğuk ve yarı kurak step iklimi. Ve son durağımız Kars. En soğuk ay ortalamasının -9 dereceyi geçmesi onu direkt olarak D kategorisine, yani sert karasal iklimler ligine atıyor. Yaz ve kış arasında belirgin bir kuraklık olmadığı için ikinci harfi F oluyor, yani her mevsim nemli. En sıcak ay ortalaması 22 derecenin altında kaldığı için de üçüncü harfi B, yani ılık yaz oluyor. Sonuç DFB, yani kışı çok sert, yazı serin ve her mevsim yağışlı bir iklim.
Büyük resme baktık, her şeyi anladık derken doğa bazen karşımıza bir sürpriz çıkarıyor. Bazen coğrafya kendi kurallarını koyar ve adeta iklim içinde iklimler yaratır.
Bu ilginç olguya mikroklima diyoruz. Yani çok küçük bir alanda, mesela bir vadi tabanında çevresindeki genel iklimden tamamen farklı, kendine özgü koşullar oluşabiliyor. İşte bu slide gerçekten inanılmaz. Bakın, Doğu Anadolu bölgesi genel olarak sert karasal, yani D tipi iklim kuşağında. Ama bölgenin ortasında bir çukurda yer alan Iğdır Ovası etrafındaki dağlar sayesinde bu sert iklimden korunuyor. Sonuç ne mi? Bölgenin geri kalanında hayal bile edilemeyecek bir ürün olan pamuk, bu küçük iklim vahası sayesinde Iğdır'da rahatlıkla yetiştirilebiliyor.
Peki bütün bu harfler, kodlar, haritalar neden bu kadar önemli? Çünkü bu sınıflandırma sadece akademik bir merak değil, günlük hayatımızın her alanını doğrudan etkileyen çok güçlü bir araç. Düşünsenize, bir çiftçinin tarlasına ne ekeceğine, bir mühendisin bir barajı nasıl planlayacağına bu kodlar yardımcı oluyor. Bir biyoloğun nesli tükenmekte olan bir hayvanın neden sadece o küçük vadide yaşadığını anlamasını sağlıyor. Hatta bir mimarın Kars'ın soğuğuna dayanıklı ama Antalya'nın sıcağında serin kalacak evleri nasıl tasarlayacağını belirliyor. Ve belki de en önemlisi, iklim değişikliğinin izlerini sürmemizi, ısınan dünyamızda bu iklim kuşaklarının nasıl yer değiştirdiğini görmemizi sağlıyor.
Bu da bizi son ve en can alıcı soruya getiriyor. Gezegenimiz ısınmaya devam ederken bugün baktığımız bu harita gelecekte nasıl görünecek? Hangi renkler genişleyecek, hangileri daralacak? Belki de Konya'nın kodu bir gün daha kurak bir iklime, Antalya'nınki ise daha da sıcak bir iklime dönüşecek. İşte bu kod, bu büyük değişimi anlamamız için elimizdeki en önemli araçlardan biri.